Arkadaşlar herkese selamlar. Yapacağımız işlem, EGSM'le yapacağımız işlemde Oppo REALMİ 6 RMX2001 cihazının nasıl yapılacağını anlatacağım size. Kanalımızı açmamızın en büyük sebebi bildiklerimizi paylaşmak. Niyetimiz budur. Herhangi bir karşılık beklentimiz yoktur. Sizden ricam, siz de destek amaçlı kanalımıza abone olup like atmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. Evet arkadaşlar, işleme ilk önce bootloader kilidi açmayla başlıyoruz. Cihazımız kapalı konumdayken ses arttırma ve ses kısma tuşuna basılı tutarak cihazımızı bağlıyoruz bilgisayara. Evet, cihazımız işleme girdi. Öncelikle bootloader kilidini açıyoruz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Kilit işlemi bittikten sonra repair işlemine geçiş yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, numaralarımızı yazdıktan sonra numara yaz kısmına basıyoruz. Ülkemizde IMEI değiştirmek yasal değildir. Kendi cihazın orijinal IMEI'lerini tekrardan yazıyoruz. Buradaki amaç sıkıntılı, bezbant sıkıntılı cihazların onarımındaki onarım şeklini sizlerle video halinde paylaşmak istedim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi işlem başarıyla gerçekleşti. Fotoğraf olarak videonun sonunda cihazın fotoğrafını da eklemiş olacağız.